Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rengarenk şöyle bir yazmanın üzerine rengarenk çiçekler yapacağız. Şöyle üç tane güzel rengim var. Bu model biraz daha diğerlerine nazaran ağır bir model olacak. Hemen şu kısımdan başlayacağım modelimi anlatmaya. İpimi şöyle şuraya ekleyelim. üç tane zürafa yaparak başlıyorum. Hemen geri dönüyorum. Azaltma yaparak zürafalarımı yapmaya devam edeceğim. Tekrar geri batıp artık burada bir tane kalıyor zürafamız. Şimdi bunun içine geri dönüyorum. dört tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde dört tane pırpırımı yaptım. En başa tekrar geri batıyorum. Şimdi ilk pırpırımın üstüne bir tane zürafa yapıyorum. Hemen yanındakine tekrar bir tane zürafa. Bu şekilde devam edeceğim. Arttırma işlemi yapacağım en sonda. Şimdi en son battığıma bir tane daha zürafa yapıyorum. Ve dört beş tane zürafam oluyor şöyle. Tekrar en başa dönüyorum. İpimizi sıkıştırdık. Şimdi tekrar aynı yere zürafalarımı yaparak devam ediyorum. En sonda altı tane zürafamız oluyor.
Şimdi sonuncuya yaptım zürafamı. Bir tane daha yapıyorum. Böylelikle beş değil altı tane zürafamız olmuş oluyor. Tekrar en başa dönüyorum. Şimdi buradan sonrasına azaltma işlemine başlayacağım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yanındakine gelip zürafamı yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Ve gördüğünüz gibi beş tane kalmış oluyor. Tekrar en başa geliyorum. Buraya tekrar bir tane pırpır atıp hemen yanındakine zürafa yaparak devam ediyorum. Böyle bu şekilde en sonunda bir tane kalana kadar devam edeceğim. İpim kırılmıştı. Hemen tekrar ekliyorum ipimi. Hemen şuradaki ipimizi keselim.
Aradaki pırpırımız biraz ufak oldu ama çok da bir şey fark etmiyor. Böyle bata bata aşağı inmiş oldum. Evet, şimdi hemen şu kısma geliyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Hemen pırpırımın üstüne bir tane daha pırpır yapıyorum. Böyle bu şekilde üç tane üst üste pırpır yapmış olacağım. Şöyle en üste geldiğimde en üsttekine üç tane pırpır yapıp aşağıdakilere tek tek bata bata en alta iniyorum. Bu şekilde oluyor. Şimdi bitireceğim. Şöyle şu altındakilere bata bata bu şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi burada bu, bu şekilde bitireceğim. Bu modelimizin yaprağı biraz gösterişli ağır bir yaprak olacak şöyle. Şimdi bunun çiçeğini yapmaya başlayalım. Renklerimden mor rengimi kullanacağım.
Hemen ilk pırpırıma geliyorum. Biraz bol bırakalım şöyle ipi. Buraya ipimi ekledim. Keselim artan ipimizi. Şimdi bu kısma iki tane zürafa yapıyorum şöyle ufak. Geri dönüyorum. Burada tekrar arttırma işlemi yapacağım. Yaprağında yaptığım gibi. İkinci zürafamın içine tekrar ikinci zürafamın içine bir tane daha yapıyorum. Şöyle üç tane zürafam oluyor. Tekrar başa batıyorum. Şöyle dört tane zürafamız oluyor. Şimdi tekrar başa batıyorum. Buradan sonrasında azaltma işlemi yapacağım. En baştakine batmadan yanındakine batıyorum. Tekrar yanındakine, en sondakine bir tane batıyorum. dörtten üçe düşürmüş olduk. Şimdi tekrar başa dönüyorum. ikiye düşüreceğim üçten. Bir tane kalana kadar aynı işlemi tekrarlayacağız. Şimdi bu şekilde oluşmuş oluyor modelim. Şimdi şuralara tek tek batarak aşağı dönüyorum.
Şimdi ben bu kısımda videomu durduracağım. Şu iki tanesine tekrar aynı modelden yapacağım. Şöyle şu şekilde ekleyip hemen yanına geçip iki tane daha yapacağım ve son halini sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, son şekli, son hali bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim. Ben diğer renklerimi de yaptım. Onları da göstermek istiyorum size. Bakın bu şekilde şöyle. Şu hemen şu alt kısma da ekliyorsunuz. Bu şekilde bitiriyoruz. Şuralara pırpır da atabilirsiniz. Tam şu kısma da pırpır da yapabilirsiniz. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Bu modeli özellikle havlu kenarlarını kullananlar da çok fazla. Mutfak havlularına da çok yakışan bir model. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bana destek olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.